Hepinize merhaba arkadaşlar. Bir gün Toge, ay neydi adı? Toge, ay playtoge oynayacağız. Devamı geldi. İşte bunda da parkur yapacağız. Kardeşim çektirmedi. Bu kaçıncı video bilmiyorum. 10. video olabilir mi bilmiyorum. Ama kaçıncı video bilmiyorum. Sinir bozucu kardeşim. Neyse. O bu videoyu izlemesin. İzlemesin bu videoyu. Şimdi çok kötü gözüküyor. Arka plan çeksem mi çekmesem. Arkadaşlar bu oyunu ben kaç kere oynadım. Hep kardeşime cidden gurur duyuyorum. Sinir bozucu olmasıyla. Kardeşimi neyse ya. Söyleyeyim. Duyar yoksa. Hayır. Yes. Yeniden oynayacağım ya. Ben hiçbir şey kabul etmiyorum ya. Tıpkı şey gibi ama onu da unutuyorum hep. Cevabın şey gibi, sevgilisi gibi hiçbir şey kabul etmiyorum. Hiçbir şey. Selam. Aleyküm. Heh, bu en sevdiğim. Ben bundan kazanıyorum. Merhaba abi, şöyle beni göstereceksiniz. Ama siz aynayı göremiyorsunuz. De. Benim küçük bir ufak kameram yok arkadaşlar. Ben telefonla çekiyorum. Ekran kaydıyla. Ne zannettiniz? Küçük bir kameradan mı çektiğimi? Annemin ünlü YouTube kuzeni ama ondan çekiyor. Kanalın adı Şubetçi Alemiydi. Ne işte? Annemin ünlü kuzeninin adı. Kanalı. İşte o benimle ilgili bir video çekmiş miydi bilmiyorum. Ama çekmişti. Ama çekmemişti ya. Şubetçi Alemi'dir adı neydi? Umarım o bu videoyu izliyordur. Bu nedir? Ay ben bunu hiç bilmiyorum. Arkadaşlar bu nedir? Ay, öğreneceksiniz evde. Bakalım.
Hadi hadi. Vay. Hayır, düşme Zeynep. Çok zor. Kendi kendine dönmüyor değil mi? Ay ay. Ay. Hı, yapıyorum. Ay. Niye durdun? Karakter kendi kendine durdu. Elim çok terledi. Telefonu hep su yaptım. Ay! Kız koş! Bir her şey. Ay ne güzel kişilerin fotoğrafları var. Ben fotoğraf koyacağım. Ya arkadaşlar benim saçım kıvırcık ama niye düz değil? Maviş gözlü bir düz saç, düz dalgalı saçlı bir ikiz olsaydım. Bu da arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi? <gasps> Böyle böyle gideceğiz. Ben <clears throat> atla! Hadi hadi. Atla! Ay, hadi hadi hadi. Oy, oy, oy. Kişiler de kaybettiğini bildiği için üzülüyor. Kaç kişi kazandı Zeynep? 7 kişi kazandı. Ve süre de çok az kaldı. 0 dakikam mı vardı nedir işte. Ben rakamları bilmiyorum. Sadece sıkı dakika kaldı galiba. Evet, sıkı dakika. Sıkı diyorum ya, sıfır. He, sıfır. Hava bi hava fly. Hava bi hava fly. Fly. Olay bayağı geçmiş arkadaşlar. 5 dakika olmuş.
Ben çok para kazanıp arkadaşlar sizler çok güzel şeyler yapmak istiyorum. Bu yüzden para kazanma videosu mudur nedir işte parkur videosu hemen. Ablamla çizdiğim hala orada duruyor. Deden deden deden. O zaman çok çirkin çiziyordum. Ama köpeği çok güzel çizmişim. <laughs> Sorry. Sorry. Ama şu büyük adam benden bir önde. Şişko bak. Babam mı? Babam da bu oyunu oynasın mı arkadaşlar? Kardeşimin kanalında babam da bize video çekmişti. Ben de babamla video çekeceğim. Gizli göreve çıkacağız babamla. He? Gizli göreve çıkalım mı arkadaşlar babamla? Çıkalım derseniz bu videonun altına yazın ki babamla gizli göreve çık. Tamam. Bu oyunda mı çıkayım yoksa Roblox'ta mı diye şeyler yazın işte. Ama bakın yorumlarım açık. Yazabilirsiniz. Lütfen please yazın. Ama zorlamıyorum sizi. Siz istediğinizi yaparsınız. Ben bu parkurda kim? İyiyim? Hayır. Ben bu parkurda çok iyiyim. Bebeğim. Ay! Ay! Yay! 8. oldum. Ay. 10. olmuş. Gibi miyim? Dans edeceğim bekle. Hey. Ay ben şu tacı istiyorum. Kulaklı Mickey Mouse'lu. Bakın şu taç. Oraya zoomlayabilsem. Ama zoomlama yok ki. Ben karakterimi zoomlayacağım. Zoomlayamıyorum. Zoomlayamıyorum. Böyle. Şu koca adamın. Aa. Mucuk. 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 <laughs> Çok komik ya, adamı öptüm. Ağlıyor geldi. Birinci oldum diye, sekizinci oldum diye ağlıyor. Ye ye ye. Papa salla, papa salla. Ağlıyor işte. Birinci oldum.
Arkadaşlar son kaç oyun oynayalım? Son 3 oyun oynayalım. Sonra arkadaşlar burada bitti. Bakalım ne kadar olmuş. Vay, bayağı olmuş. Sıkıcı olmuş mudur bu video? Sıkıcı olmamıştır bence. Sıkıcı olduysa müzikler de koyacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, uzun videolar çekmemeye çalışacağım. Sıkıcı olduğu için uzun videolar çekmemeye çalışacağım. Minecraft çekecek miyim? Evet, Minecraft çekeceğim. Ay, gidemedik aşağı. He. Ay. O deliği kim açmış? Şimdi bu da kaldık. Heh, o da delik var. Hı? Kazanmak üzeresin Zeynep. Sadece son bir ay. Kazanıyorlar. Heh. Deli. Hababi habafly. Hababi habafly. Ay, ben bundan çok kötüyüm ama son bir 3 oyun dedim. Bu birinci oldu. Bu da. Ben gitmek üzereyim şimdi. Ejderhanın kanı. Ejderhanın şeyini dolaşacaksın. Çete mete bakmak yok. Kişiler beni ittiriyor ya. Ben sizi ittiriyor muyum? İttireceğim ya. Taktiği buldum, ittirmek. Kişileri aşağı ittireceğim. Ay! Aa! Bak şu çocuk benden önde. Ben sonuncu mu olacağım? Umarım birinci olanım. Arkadan ses geliyorsa özür dilerim arkadaşlar. Benim tatlı kardeşim ses verdi de. <laughs> Az önce gıcık diyordum. Şimdi tatlı diyor bakın. Hababi haba. <clears throat> Bak bunlar da benim gibi ölmüş. Düşmüşler. Ejderha benim güzel taşı. Düşüyor. Allah'ım lütfen birinci olayım. Allah'ım lütfen kazanayım. Allah'ım lütfen kazanayım. Allah'ım lütfen kazanayım. Allah'ım lütfen üçüncü olayım. Üçüncü bari. Bak iki kişi kazanmış. Allah'ım lütfen üçüncü olayım. Üçüncü. Allah'ım lütfen üçüncü olayım. Bak. İki kişi kazanmış. 13 kişiyiz. Düşüyordum. Ay. Ay. Ya çok az kalmıştı. Üçüncü de olmuşlar. Bari dördüncü olayım. Bari kazanayım ha. Bir dakika kalmış.
Hadi bu ikinci olacak. İkinci kazanışım. Yoksa ikinci kaybedişim. İkinci kaybedişim mi bu? Kaybedersem bile sonun hile değil. Yapmayayım ya. Allah'a söylemek yok. Hile yapmayayım. Hayır. Ya! Ekranı çeviremeyeceğimizi kim söyledi? Çeviremiyorum. Söylemez olayım. Bula bula beni aşağı atıyor ya. Atarsa beni aşağı atıyor. Ama öldürmüyor. Hadi. İyi yarıştı. Ben kazanamayacağım. Bitirdim. Falan. Bu parkur daha çok hızlı. Arkadaşlar kardeşimle yarış yapayım ya. Kardeşim son bir parkur arkadaşlar. Son bir parkur. Bakayım hala siz benim yanımda mı? Vay çok geç. Arkadaşlar sabah değil ama gece galiba. Son bir bu oyun. Arkadaşlar size en sevdiğim bir kanal söyleyeyim mi? En sevdiğim kanalı söyleyeyim mi? En sevdiğim iki kanal var. İki kanal mı? İşte bir sürü kanal var. Birincisi Pico'nun kanalı. İkincisi Tuana'nın kanalı. Üçüncüsü ise Han kanalı. Tuana bu videoyu izliyorsan arkadaşlar, ay bütün arkadaşlarım videoyu izliyorsunuz ama abone olmuyorsunuz. Arkadaşlar bakın, like tuşu var. Bir de abone tuşu var. Ben ayırt edemiyorum bunu. Bari siz ayırt edin de. Neyse arkadaşlar bir şey söyleyeyim. Çünkü ben rezil bir kişiyim. Rezil.
Ay, telefon ısılıyor. Evet arkadaşlar, videodan da bu kadar da bekleyin arkadaşlar. Şu kısımda bitireceğim. Görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.